كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın çok söyledim bunu. Bir daha söylüyorum. Hiçbir amelime güvenmiyorum. Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin sözü. Ben bunu kendi böyle bir atasözü gibi alıyorum artık. Hiçbir amelime güvenmiyorum ama Allah'ın düşmanlarına düşmanlığı var. Niye? Onlar da bana düşman. Bugün Allah'a düşman olan, bugün Kur'an'a düşman olan, bugün sünnete, şeriata, her şeye düşman olan her şey, herkes bana düşman. Elhamdülillah diyorum. Elhamdülillah. Bakın arkadaşlar, bir mevzu var. Yine gündem olduk elhamdülillah. Yine YouTube'larda, Twitter'larda gündem olduk. Elhamdülillah. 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 Bakın şimdi ne mevzu var. Arkadaşlar Cemal Enginyurt diye bir vatandaş var. Bu eski M H P milletvekili. Oradan kovulmuş bu. Ondan sonra işte şimdi her tarafa dönüyor. Bir C H P'yi savunuyor. Bir D P'de, bir orada burada. Öyle birisi. Neyse orası beni alakadar etmez. Bu vatandaş dün bir yerde bir konuşma yapmış. Videosuna kardeşler bana attı. Hatta YouTube'da bu Yurttaş T V var. Yurttaş T V tam solcu yani. Tam C H P'nin e, arka bahçesi. O da zaten böyle başlığa kapağı bayağı koymuş yani. Bu vatandaş iyi dinleyen arkadaşlar. Diyor ki Cemal Enginyurt. Dün bir tane hoca denen yavşak çıkmış. Bana diyor ha. C H P oy veren cehenneme gider. Hayırdır oğlum? Zebani mi kesildiniz lan başımıza? Cehennemin cennetin tapusunu siz mi aldınız diyor. Bana diyor arkadaşlar. Bana yavşak diyor. Şimdi bu arkadaşa e, bu konuyu biraz konuşalım. Arkadaşlar biz dedik ki bakın C H P'nin İslam'a karşı açmış olduğu savaşı bilmeyen var mı arkadaşlar? Yok. Yok. Ezanı Türkçe'ye kim çevirdi arkadaşlar? C H P. Başörtüyü kim yasaklar arkadaşlar? C H P. Sakallıları sarıkla kim astı arkadaşlar? C H P. Daha fazla saymaya gerek var mı arkadaşlar? Senelerce bu insanlar ahırda Kur'an okudu mu arkadaşlar? Bunlar bence yeter mi? Yeter. Biz de dedik ki arkadaşlar, siz dedik ekonomi yüzünden, o bu yüzünden, nefsi sebepleriniz yüzünden, bak bir daha söylüyorum ha. Müslüman partilere inat, AK Parti'ye inat. AK Parti'nin de bozuk adamları var da neyse en azından İslam'a karışmıyorlar. Dedik onlara inat, C H P'ye oy verirseniz, burayı kırpmışlar ama. Öyle bir geçen hafta linç ettiler ki beni, kırpıp da linç ettiler yani. Bak bunlara inat, bu adamlar başımıza gelir. İslam'ı, başörtüyü, namaz abdesti yasaklarsa yapacaklar mı? Yapacaklar. Medreseleri kapatacaklar, cemaatlere savaş açacaklar, tarikatları kapatacaklar. Ah, kendileri söylüyor. Adamların seçim vaadi bu. Adamların seçim vaadi. Ben de ki bak adamlar başa gelir bunu yaparsa o oy dedim sana cehennemde karşına çıkacak.
Kötü bir şey mi söyledim arkadaşlar?
Hayır hocam.
Şimdi arkadaşlar bu yavşak dallama diyor arkadaş bana. Ben demiyorum, o diyor ha. Ben, ben, ben onun seviyesine düşmem arkadaşlar. Evet. Şimdi bu yavşak, dallama gibi kelimeler kullanmış videoda. Ona yakışan bir kelime mi? Yakışır. Tabi. Elhamdülillah yorumlara da baktım. Çoğu millet de buna saydırmış. O nasıl konuşma? Sen bir de milletvekili olacaksın ya da ne bileyim işte bir şey olacaksın. Bu nasıl konuşma diye saydırmışlar. Peşine işte lan, lun falan zaten saydırıyor. Bir de bak bunlar çok bilgili ya. Bak bak Allah rızası için konuşuyorum. Bunlar çok İslami bilgisi var arkadaşlar. Ne diyor? O videonun sonunda. En son diyor ki Recep Tayyip Erdoğan sana Maltepe'den sesleniyoruz. Senin Diyaneti kaldıracağım dediğin o Diyanet. Erdoğan Diyaneti kaldıracağım dedim arkadaşlar.
Hayır.
Duydunuz mu? Hayır. Yok sorun benim. Varsa öyle bir şey ona göre konuşayım yani. Yok, yok tamam. Diyor ki ee, Diyaneti kaldıracağım dediğin o Diyanet İşleri Başkanlığı'nı bin dokuz yüz beşte Mustafa Kemal kurdu, haberin var mı diyor. Bak şimdi. Resmi açıklama okuyorum. Resmi açıklama. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Şer'iye-i Evkaf Vekaleti kaldırılarak yerine dört yüz yirmi dokuz sayılı kanunla baş vekalet bütçesine dahil ve baş vekaleti dahil Diyanet İşleri Reisi bugünkü adıyla Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan Diyanet İşleri Başkanlığı'na bin dokuz yüz beşte kuruldu diyecek kadar Allame-i Cihan bir arkadaş. Cemal Enginyurt. Daha düne kadar Kaftancıoğlu'na, Kılıçdaroğlu'na sallayan bu arkadaş şimdi onların avukatlığını yapıyor. Allah bunları sevdikleriyle haşreylesin. Amin. Amin. Bak ne güzel dua ediyorum ben ona ya. Cemal'cim niye beni üzüyorsun? He? Niye böyle yapıyorsun Cemal'cim? Yapma gözünü seveyim ya. Allah ona akıl fikir versin. Amin. Bak ben ona ne güzel dua ediyorum ya. Bunu da kesin konuşur ha. Bana kesin sallar. Cinnet geçiriyor biliyor musun konuşurken o. Bak ben sinirlenmedim Cemal'cim. Normalde ben de sinirliyim. Sen merak etme ben de deliyim. Sen neyse ben senden deliyim. Sen rahat ol. Ama bak ben ne güzel sakin konuşuyorum. Sen daha Diyanet'in ne zaman kurulduğunu bilmiyorsun. Konuşun kelimelerin yarısı uydurma, kaydırma. Bana yavşak diyorsun. Ben sana demiyorum. Arada bir şeyler saydırıyorsun. Ben demiyorum kardeşim, o bana diyor. Şu anda dava etsem dava ederim ama yok ben uğraşmayayım onlarla, kalsın. Yeter. Zaten başımda yeterince kadar İslam düşmanı var. Bir de ben bununla uğraşamam. Bunlardan ne korkacağım? Her zaman söylüyorum kardeşim. Bunlardan korkulmaz. Allah'tan korkacağım ben. Allah'tan başkasından korkmayacağım arkadaşlar. elli kere söyledim bak. O kadar çok tehdit aldım ki kafamı kestiler, beni doğradılar, bağırsaklarımı söktüler, kafamda şarap içtiler. Oo, ne fantezileri var milletin benimle alakalı. Bak şurada var ya, saysam şurada aklınız gider. Benimle alakalı bir fanteziler var. Beni yakalasa var çarmıha gelecekler.
Ama ne diyorum arkadaşlar? Onlardan korkan onlar gibi olsun diyoruz. Hani onları ben kale almıyorum bile. Hani el, el kere söyledim. Delikanlıysanız gelin dedik, gelmiyorlar. Ha, adres verin, adres de vermiyorlar. O yüzden hani bo bordo klavyeyle geçip klavyede Hüseyin senin ben nokta com nokta tr falan filan. Allah bunlara selamet versin. Amin. Allah bunlara akıl fikir versin. Amin. Cemal Enginyurt'a da ne kadar İslam'a düşman. Şimdi bunu da haber yaparlar. İslam'a düşman dedi Cemal. Öyle kardeşim. Öyle. Bunlar nerede? İslam'la. O kadar konuşuyorum. Bundan derdi dinle. Açık konuşuyorum. Başka bir dertleri yok. Biz Müslümanlar olarak bak her zaman söylüyorum arkadaşlar. Ben AK Partici, Tayyipçi değilim. Ben Müslümanım, Müslümancıyım. Tayyip Erdoğan yokken ben Erbakan Hoca'ya oy veriyordum kardeşim. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Amin. Mahmud Efendi Hazretlerimiz der ki Kuddise sirruhu, sakalsız alim görmek isteyen Erbakan'a baksın diyordu. Bitti. Bugün Tayyip Erdoğan gidecek, adamın hadi misal kazansa bile son seçimi. E gidecek. Ne yapacağız? Tayyip tövbe haşa misal diyorum, ölünce gidip onu kabrine oy mu vereceğim? Gidecek başka bir Müslüman gelecek. Biz yine kazanmasa da ona oy vereceğiz. Misal diyorum. Misal örnek veriyorum. AK Parti gitti, Yeniden Refah geldi. Misal diyorum. Biz Yeniden Refah Partisi kazanma ihtimali yüzde bir bile olsa kime vereceğiz arkadaşlar? Misal diyorum Yeniden Refah vereceğiz. Ya da atıyorum M H P. İslam'a hizmet eden parti mi? Ediyor. M H P'li kardeşler de var çok, gelenler gidenler. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Etrafımızda çok var kardeşler sağ olsun. Ülkücü kardeşler. Alperen Ocakları var. İşte Büyük Birlik Partisi'ne kardeşler. Çok kardeş var sağ olsun. Bugün M H P derse ki, Büyük Birlik Partisi derse ki biz İslam'a hizmet ediyoruz, ben ona oy vereceğim. Ha bir daha söyledim bak, sohbetin başında söyledim. Bugün C H P komple tövbe derse, bilmiyorum artık nasıl olur o. <laughs> Öyle bir ihtimal var mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Şeytan tövbe eder de onlar tövbe etmez herhalde. Allah hidayet versin. Amin. Şeytanın bile ümidi var affedileceğim diye. Belki de bunlara da kesinlikle bununla haber yapacaklar. Yapmazsanız adam değilsiniz lan diyorum. Konuyu kapatıyorum. Allah cemalcime akıl fikir versin. Amin.